Arkadaşlar merhaba, hoş geldiniz. Yeni bir günün sorusuyla beraberiz. Bilgi Sarmal yayınlarından güzel bir integral sorusu. Soruyu hemen gelin beraberce inceleyelim. F diyor türevlenebilir bir fonksiyon. F türev x eksi f kare x sıfır ve f sıfır artı bir bölü iki sıfır ise diyor. Bize sıfırdan ikiye sorduğu bir integral var. Tamam. Şimdi bakın işe şurayla başlayacağız. Şu bize verilen f türev x eksi f kare x eşittir sıfır eşitliğini incelemeye başlayalım. Şimdi öncelikle ben y eşittir fx'i ne yapabilirim? Pekala bunu yazabilirim değil mi? Şimdi burada bunu yaptıktan sonra dy bölü dx'in ben f türev x olduğunu aynı zamanda ne yapabilirim? Söyleyebilirim. E artık buradaki f türev x yerine, şurada gördüğümüz f türev x yerine biz dy bölü dx yazsak. Dy bölü dx. F kare x yerine de y dediğimiz için fx'e eksi y kare desek ve sıfıra eşitlesek. Peki buradan ne elde edeceğim ben? Dy bölü dx eşittir. Ne olacak? Y kare olacak. Buradan ilgili düzenlemeyi yaparsam bakın dy bölü y kare eşittir dx. Şu ikisine yer değiştirdim. Peki bunu buldum. Şöyle şunu bulduk. Bunu tespit edelim. Buradan sonra ne yapacağım? Buradan sonra şunu yapacağım. Şimdi elimde dy bölü y kare eşittir dx eşitliği varsa ben burada her iki tarafın integraline ne yapabilirim? Geçebilirim. Daha rahat görmeniz için şöyle ifade etmek istiyorum. Bakın bir bölü iki y kare dy, şurası da ne olacak? Dx. E buradan bu integrali alacak olursak şurası y üzeri eksi bir, şurası da x artı c mevcut. Buna bir bölü y diyebilirim ben. Dolayısıyla burası ne oldu? X artı c oldu. Buradan yine bir y ile x artı c'ye yer değiştirtirsek eğer fx fonksiyonumuzu biz günün sonunda ne olarak buluruz? Şuradan e, şu eksi olacak arkadaşlar. Eksi bir bölü y olur bu. Eksi bir bölü y'nin türevini düşünün. bir bölü y kare olur. Yani fx'i eksi bir bölü x artı c olarak bulmuş olurum. Peki c'yi bulmak için ne yapacağım? C'yi bulmak için de bana verilen şu bilgiyi kullanacağım. Bunu f sıfırın eksi bir bölü ikiye eşit olduğu şeklinde de ne yapabilirim ben? Yorumlayabilirim. Buradan hemen f sıfırın eksi bir bölü ikiye eşit olma durumunu inceleyecek olursak eksi bir bölü iki eşittir eksi bir bölü sıfır artı c'den c değerini de ne olarak buluyorum ben? iki olarak buluyorum. Demek ki benim fx fonksiyonum neymiş aslında?
Şuradan bakacak olursak eksi bir bölü x artı iki imiş. Bu noktada artık fx'i tespit ettikten sonra soru hayli kolaylaşıyor. Çünkü elimde hesaplanması gereken bir integral kaldı. O integrali de şurada sıfırdan ikiye bakınız bir artı x artı f türev x dx olarak soru bana verdi. Hemen ben bunu integralleyecek olursam şöyle bir şey olacak bakın. X artı x kare bölü iki olacak burası. Artı fx olacak. Nereden nereye? ikiden sıfıra çalıştıracağız ve ilgili hesaplamamızı yapacağız. Hemen yapalım bu hesaplamaları. Artık şöyle kullanacağım. Eşittir diyeceğim. iki artı ikinin karesi bölü ikiden dört artı bir f iki eksi bir de neyim olacak? f sıfırım olacak. Buradan bakacak olursak dört artı ne oluyor bakın burası? Şurası eksi bir bölü dört oluyor. Artı f sıfır koyduğumuzda eksi bir bölü iki. Bir eksi de önde var. Artı bir bölü iki oluyor arkadaşlar. Şöyle yapacak olursak dört artı bir bölü dörtten günün sonunda cevabımız on yedi bölü dört olarak ne yapılıyor? Hesaplanmış oluyor. Gördüğünüz gibi son derece keyifli, e, öğretici bir soruydu. Yine fırsat buldukça bu tip sorularla karşınızda olacağım. Sorulardan haberdar olmak istiyorsanız kanala abone olup bildirimleri açarsanız sorulardan hemen haberdar olabilir. Anında izleyebilirsiniz. Yeni videolarda, yeni sorularda görüşmek üzere. Hepinize hoşça kalın arkadaşlar.